Değerli velilerimiz merhabalar. Dersliğe artık kullanıcı adı şifre girmeden K12net sistemi üzerinden giriş yapabileceksiniz. Bunu nasıl yapacağız? Size kısa bir şekilde anlatmaya çalışalım. Sayfanızı açtınız. Sayfanızı açtığınızda online hizmetler butonu var aşağı tarafta. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra gelen platformlar içerisinde derslik platformunu buluyorsunuz. Buradaki mavi butona bastığınızda sizi direkt derslik platformuna yönlendirme yapıyor. Bu şekilde sisteme giriş yapmış oluyorsunuz. Bu PC üzerinde, telefon üzerinden giriş yapmak isterseniz de aynı şekilde K12'ye giriş yapıyorsunuz. Sağ üst köşeye tıklıyorsunuz. 3 çizgi var. Ona tıkladığınızda oradan online hizmetler butonuna girip yine aynı şekilde derslik platformuna tıkladıktan sonra derse giriş yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde giriş yapabilirsiniz. İyi günler diliyorum.